Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Bed, bedroom, blanket, futon, mattress, nightstand, pillow, sheet, wardrobe.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Yatak,
Önce sadece dinleyin.
Bed, bed,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
bed, bed,
Söyleyin.
yatak,
bed,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
yatak.
bed,
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Yatak odası,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
bedroom, bedroom,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
bedroom, bedroom,
Söyleyin.
Yatak odası,
bedroom,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
yatak odası.
bedroom,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak,
bed,
Bir kez daha.
bed,
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
battaniye,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
blanket, blanket,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
blanket, blanket,
Bunu nasıl söylersiniz?
battaniye,
blanket,
Bir kez daha, söyleyin.
battaniye.
blanket,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak odası.
Bedroom,
Bir kez daha.
bedroom.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Japon şiltesi.
Dinleyin ve tekrar edin.
Futon, futon,
Söyleyin.
Japon şiltesi.
futon,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
futon, futon, futon,
Bir kez daha söyleyin.
Japon şiltesi.
futon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Battaniye.
Blanket,
Bir kez daha.
blanket.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak.
Bed,
Bir kez daha.
bed.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Yatak.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Mattress, mattress,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
mattress, mattress,
Söyleyin.
Yatak.
mattress,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yatak.
mattress.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Japon şiltesi.
Futon,
Bir kez daha.
futon.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Komodin.
Nightstand, nightstand,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
nightstand, nightstand,
Bunu nasıl söylersiniz?
Komodin.
nightstand,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
nightstand, nightstand, nightstand.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Komodin.
Nightstand.
Bir kez daha söyleyin.
Komodin.
Nightstand.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak.
Mattress.
Bir kez daha.
Mattress.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak odası.
Bedroom.
Bir kez daha.
Bedroom.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Yastık.
Önce sadece dinleyin.
Pillow. Pillow.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Pillow. Pillow.
Söyleyin.
Yastık.
Pillow.
Bir kez daha söyleyin.
Yastık.
Pillow.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Komodin.
Nightstand.
Bir kez daha.
Nightstand.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Çarşaf.
Önce sadece dinleyin.
Sheet. Sheet.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Sheet. Sheet.
Bunu nasıl söylersiniz?
Çarşaf.
Sheet.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Sheet. Sheet. Sheet.
Şimdi söyleyin.
Çarşaf.
Sheet.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yastık.
Pillow.
Bir kez daha.
Pillow.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Battaniye.
Blanket.
Bir kez daha.
Blanket.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Gardırop.
Wardrobe, wardrobe.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Wardrobe, wardrobe.
Bunu nasıl söylersiniz?
Gardırop.
Wardrobe,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
wardrobe, wardrobe, wardrobe.
Şimdi söyleyin.
Gardırop.
Wardrobe,
Bir kez daha söyleyin.
Gardırop.
wardrobe.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Çarşaf.
Sheet,
Bir kez daha.
sheet.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gardırop.
Wardrobe,
Bir kez daha.
wardrobe.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Japon şiltesi.
Futon,
Bir kez daha.
futon.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yatak.
Mattress,
Bir kez daha.
mattress.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Komodin.
Nightstand,
Bir kez daha.
nightstand.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yastık.
Pillow,
Bir kez daha.
pillow.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Çarşaf.
Sheet,
Bir kez daha.
sheet.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gardırop.
Wardrobe,
Bir kez daha.
Wardrobe.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Bed, bedroom, blanket, futon, mattress, nightstand, pillow, sheet, wardrobe.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Yatak.
Bed,
Bunu tekrar söyleyin.
bed,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yatak odası.
bedroom,
Bir kez daha söyleyin.
Yatak odası.
bedroom,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Battaniye.
blanket,
Tekrar edin.
blanket,
Peki bu nasıl söylenir?
Japon şiltesi.
Bunu nasıl söylersiniz?
futon,
Tekrar edin.
futon,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yatak.
mattress,
Bir kez daha.
mattress,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Komodin.
nightstand,
Bunu bir kez daha söyleyin.
nightstand,
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Yastık.
pillow,
Bir kez daha.
pillow,
Bunu nasıl söylersiniz?
Çarşaf.
sheet,
Ve tekrar edin.
sheet,
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gardırop.
wardrobe,
Ve tekrar edin.
wardrobe.
Çok iyi.